Vay Doğan Tıkıç adamsın be kral. Ne haber ya? Aleykümselam. Yanına da bir gelemedik ya. Vallahi billahi ya. Bir çayın içmeye gelemedik ha. İşin yoksa gel çay iç. Hazır vallahi çay. Bak. Hakan'ı dal gel. Hakan sever zaten macerayı. Vallahi bak işin yoksa Hakan'ı dal gel çay iç. Ha bugün maç mı var? Ne maçı var ya? Bu millet o yüzden mi yok o piyasada? Maçın yüzünde mi? Nerenin maçı var? Yarın ben geleyim. Bakalım inşallah gelirim. He, ondan dolayı. Kaçta bitiyor maç? Doğan sen bilirsin. He. beş bir yeniyor. Ay, iyi iyi güzel. Kaç dakika kaldı bitmesine? Yarım saat var. Ondan dolayıymış herhalde. Ben de diyorum lan ne oldu bu millet nerede diyorum ya. Maçtan dolayıymış herhalde. Herkes demek ki maç izliyor. Yunus Demirel adam geldi bak. Vallahi yavaş yavaş diyorum işte ufak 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 YouTube'dan böyle şöyle arkadaşlar YouTube'da sayfalarda şöyle gruplarda Facebook'ta şöyle bir kere paylaşırsanız mükemmel olur dostlar arkadaşlar. Yavaş yavaş şöyle paylaşım yaparak Hiç affetmez vallahi. Hiç acımıyor bile. Direkt direkt götürüyor direkt. Yılan gibi şerefsiz var. Hiç af- acımıyor. Geldi mi affetmiyor abi hiç. Af yok. Geldi mi affetmiyor abi. Acımıyor bile vallahi. Yeter ki gelsin. Almadan zaten gitmiyor. Vallahi neler neler götürdü, yemin ediyorum benden neler götürdü bir görmen lazım. Akıllara zarar. Geçen dediğim gibi iki tane beyaz yavrumu bir gün arayla götürdü. Bir gün arayla götürdü peş peşe. Yeni başlamıştı. Bir tanesi on beş yirmi metre oynamaya başladı. Yeni yeni dama çökmeye başladı. üç metrelere giriyordu bir beyaz yavrum. Bir tanesi de daha yeni havada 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 çekiyordu. Aldı gitti vallahi. Aynen öyle Ramazan Gedik. Yapacak bir şey yok. Buradan devam. Ne yapalım abi? Az uz demeyeceğiz. Buradan yayın yapacağız arkadaşlar. Başka çaresi yok. Vallahi dediğim gibi hiç affetmiyor abi. Geldi mi selamünaleyküm. Acımıyor bile.
Ermeni dişi tek ne kadar? Ermeni dişi tek iki bin puan kardeşim. Yani iki bin lira. TikTok'ta alıştık ya puana. Ermeni dişi iki bin, iki bin lira kardeşim. Böyle bir tane yavru yavrum var. Dişi. Dişi çıkar. Garanti dişi. Çıkar değil yani. Garanti dişi. iki bin lira. Vallahi çok iyiymiş. Ama dediğim gibi atmaca geldikten sonra affetmiyor arkadaşlar. Acımaz. Alır götürür. Ekelerden dişi. Ekelerden dişi tek yok kardeşim benim. Hep takım. Böyle takım abicim benim. Ekelerden tek dişi yok. Tek bir tane yavru kızması dişim var. Ekelerden hep böyle takım. Takımı bozamam. Verdiğim zaman takım veririm. Vallahi çay da iyi gidiyor ha.
Vallahi dört tane hesabım var. Yapacak bir şey yok. Bekliyorum abi. Üçü, ikisi engelli, ikisi açık. Isıtma sistemi kullanmıyorum. Isıtma yok. Pencereler açık gördüğün gibi bak. Kuş üşü, üşümez kardeşim. Bak pencereler hep açık. Görüyor musun? Bak burada yukarıda havalandırmalar var. Havalandırmalar da açık. Yani ısıtmak için hiçbir şey kullanmıyorum. Sağlıklı kuş üşümez. Önemli olan arkadaşlar kuşa sağlıklı tutmak. Bakımı, besimi, besiyi iyi yaparsan, güzel beslersen dostlar arkadaşlar <clears throat> kuşlara bir şey olmaz arkadaşlar. Kuş üşümez. Evet, İstanbul soğuk. Yapacak bir şey yok. Kuşların altı hep dolu. Bende yavru. Hepsi yavru var. Ama dediğim gibi bir sıkıntı olmaz. Bak yavrulara bak. Görüyor musun? Hiçbir sıkıntı yok. Gördüğün gibi yuvada gayet sağlıklı bir şekilde <clears throat> yatıyorlar. Yani. Vay vay vay. Evet dostlar. Yok yok, ısıtıcı alma çünkü alıştırma. Sıcağa alıştırmayın abi kuşları. Kendi <clears throat> pencereleri bile kapatmayın. Kuşlar kendi iklimini kendi sağlasın. Kendini ona göre kışa hazırlasın arkadaşlar. Bakın pencereleri dahi kapatmayın. Niye diyeceksiniz? Kuş kendini kışa hazırlayacak. Ona göre hazırlayacak. Tüyünü ona göre yapacak. Ona göre hazırlayacak.
Önemli olan ne biliyor musun kuşlarda? Önemli olan kümesin havadar olması. Kümes havadar olursa, temiz olursa temiz, havadar olursa, koku olmazsa kümeste hiçbir şekilde kuşlarda e, verimde bir sıkıntı olmaz. Arkadaşlar bakın şimdi. Şöyle göstereyim. <clears throat> Bakın. Yavrular görüyor musunuz abi? Yavruya bakın. Hiçbir sıkıntısı yok. Yavruya bakın abi. Şöyle. Orada orada ufak yavrular var. Bakın mesela şöyle göstereyim. Annesi üstüne yatıyor. Bu, bu da bayağı bir ufak. Şöyle gayet sağlıklı görüldüğü gibi. Ondan sonra yine göstereyim şöyle. Nerede ne yavru var? Onlar yumurta var. Orada yumurta var. Orada yumurta var. Orada yumurta var. Burada al abicim yavru buyur. Görünüyor, görüyorsunuz yavruları. Yani soğuktan hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bakın <clears throat> yeme düşmüş yavrular. Şurada yine yeme düşmüş yavrular var. Bak. Bunlar İzmir'e gidecek. Satıldı abicim hepsi. Şöyle. Bakın abi yavrulara. Hepsi sağlıklı, sıhhatli, pırıl pırıl yavrular arkadaşlar. Yavru almada hiçbir sıkıntım yok. O kadar rahat bir şekilde yavru alıyorum ki görüyorsunuz abicim. Hepsi yavru. Burası yavru. Sahiplendir git gidiyor. İzmir'e gidecek bakın. İzmir Gaziemir'e gidecek. Yine burası yavru gördüğünüz gibi abi. Bunlar sahiplendireceğim, bunları satacağım. Burası da yavru. Görüyorsunuz abi. Bakın yavrulara gayet sağlığı, sıhhati hepsinin pırıl pırıl arkadaşlar. Şöyle göstereyim abi yavrulara. Yine burası da yavru. Şöyle aşağıya bakalım. Burası da arka tepe Ermeni zinciri yavrular. Arka tepe Ermeni zinciri yavrularımız abi. Görüyor musunuz yavruları? Sağlığında, sıhhatinde hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani demek istediğim odur ki kuşu bırakın kendi kendine hazırlasın abi kışa. Tekrar söylüyorum. Kuşlar kendi kendini hazırlayacak abi. Burada da yine yavrular var. Böyle büyüyorlar arkadaşlar bakın.
Görüyor musunuz abi yavruları? Anne baba böyle burada yine yumurtlamış. Burada yavru. Görüyorsunuz abi, bir şey sıkıntı var mı? Yok. Evet, burada ne var? Bunlar yumurta var. Burada ne var? Yumurta var. Yumurta var. Buralar yine yumurta yavru. Böyle bölme bölme. Burası yine yumurta yavru bir sürü. Sistem bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yani tekrar tekrar da söylüyorum. Yeter ki kuşun bakımına iyi bakın, iyi besleyin. Yeminin suyunu temiz bir şekilde verin. Kümesiniz havadar olsun, koku olmasın. En önemli şey kümeste koku arkadaşlar, koku. Kümeste kesinlikle koku olmasın, nem olmasın. Üç gün iyi kardeşim, üç gün iyi. Üç gün yeterli. Üç gün sonra dışarı çıkart, dolaştır. Dışarıdayken yavaşça kanadını aç. Bir dolaştır dışarıda. Şöyle bir dolaştır dışarıda arkadaşım. Ondan sonra kanadını aç. Yavaş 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 yavaş. Bakın bunlar da yavru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Yeme düşmek üzere yavrular. Bakın böyle dediğim gibi abi. Sağlığında, sıhhatinde hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar kuşlar. Önemli olan dediğim gibi iyi bakmak kuşlara. Ne kadar iyi bakarsanız kuşların sağlığı da o kadar iyi olur arkadaşlar, dostlar. Evet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Böyle ara ara canlı yayın yapıyorum. Bildirimler gelsin arkadaşlar sizlere.
Bugün zaten maçtan dolayı bir sıkıntı var. Maçtan dolayı kimse yayına gelmiyor. Evet, dediğim gibi abiler, arkadaşlar, şöyle abone olalım abi yavaş yavaş şeye, YouTube'a. TikTok'ta zaten Dogan Çil olarak yayın yapıyorum. YouTube'da da yine Dogan Çil olarak yayın yapıyorum. Biraz TikTok'ta, biraz YouTube'da canlı yayın yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Biraz da TikTok'ta canlı yayın yapalım. Ondan sonra kapatalım gidelim abi. Uçurduğum eke var mı? Satışlar bazen iyi, bazen normal. Uçurduğum eke var kardeşim. Bu, bu Araplar var. Uçurduğum eke bunlar. Bu Araplar çok iyi. TikTok'ta da var videosu bu Arapların. Şu Arap'ın, şu erkek Arap'ın bir kızı var. Ayna kuyruk Arap uçurdum. Çok iyi oynuyor. Bu da zaten uçmuş oynamış bir dişi. Çok iyi bir dişi. Çok güzel bir dişi. Bunlar. Yine iki tane iki tane uçan dişi var burada. Uçan güzel böyle oyunlu, güzel, kaliteli, metrajlı iki tane dişim var. İsteyene. Eyvallah Ali, sağ ol kardeşim benim. Kuş var abi. Kuşta sıkıntı yok. Takım takım dört bin lira abici bende. Ben de takım takım dört bin lira arkadaşlar. Bunlar da metrajlı, bunlar da çok iyi. Bunlar hiç uçmamış bir çift yavrum var burada. Hiç uçmamış bir çift yavrum var. Buradaki yavrular da hiç uçmamış. Dışarı dahi çıkmamış. İlk defa sizde uçacak. Garantili bir çift yavrum var abiler. Burada garantili. Eyvallah, sağ ol Alican. Sağ ol kardeşim benim. Böyle bir takım burada güzel iş yapacak bir çift sabuni yavrum var arkadaşlar. Yani dosta gidecek yavrular. Öyle diyeyim size. üç bin lira olur Yunus onlar sana. üç bin lira olur. Çok güzel yavrular abi. Ben güzel diyorsam güzeldir kardeşim.
Gerçekten bu yavrular mükemmel olur. Arkadaşlar çabuk da sökülür bunlar. Bakın size söylüyorum. Mükemmel olur. Çabuk da sökülür. Kuş oynatmak isteyen, kuş sökmek isteyen arkadaşlar varsa bana güvenin. Bu yavruları alın arkadaşlar. Bu yavrular çok iyi oynarlar. Anne, baba, dede hepsi birbirinden üstün bu kuşların. YouTube'da videoları var bu sabunilerin. Annelerinin, babalarının, dedelerinin. Çok iyi oynuyorlar bunlar. Yani kuş uçurmak isteyen arkadaşlar varsa buyurun abi. Bu yavrular çok çok üst düzey. Açık ve net söylüyorum yani. Yani. Eyvallah, sağ ol Doğan Tıkıç. Bizim işimiz üretim abi. Hepsini uçuramıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Hepsini uçuramıyoruz. Yapacak bir şey yok abi. Ne yapacağız abi? Bu kadar kuş masrafı var, bilmem neyi var, falanı var, aşısı var, innesi var, yemi var. Arkadaşlar bugün şey pardon, Cuma günü bir ton buğdaya bir ton buğdaya yirmi iki bin lira verdim. yirmi iki milyar verdim. Bak şuraya yığdım. Şuraya yığdım. Birazını da şuraya yığacağım. Aşağıda. Biraz sonra taşıtacağım. Şuraya taşıtacağım. Yani biraz sonra yarın taşıtacağım hatta. Bugün taşıyamazlar da. Şöyle bir ton buğdaya yirmi iki milyar para verdim abi. Kolay değil kuş beslemek. Daha karışıkları da almadım. Şurada iki torba karışığım kaldı. Onları da alayım. Nereden baksan on on beş milyarda şey tutar abi. Karışıklar tutar. Yani yem masrafı bayağı bir ağır arkadaşlar. Bizim sistem böyle abi. Biz öyle üç yüz dört yüz tane kuş var abi bizde. <clears throat> Üretimciyiz. Doğrudur vallahi verirsin abi. Abi biz <clears throat> biz vallahi ben çok uy- uy- uyguna veriyorum abi kuşları. Ciddi söylüyorum. Bayağı bir uyguna veriyorum piyasada. Benden <clears throat> benden uygun üretici yok abi. Bu piyasada en uygun üretici olarak kuş satan adam benim abi. Ciddi söylüyorum, şaka değil ha. Millet bir de nazlanıyor arkadaşlar. Yani.
Yapacak bir şey yok. Yani zaten fazla kuş üretmeyeceğim. Yani yakında azaltıyorum abi. Ekeleri de azaltıyorum. Çok kuş üretmeyeceğim. Az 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 üreteceğim. Yani ucuza kuş vermeyeceğim. Çünkü kafam ağrıyor abi. Çok kuş olduğu zaman mecburen satmak zorunda kalıyorsun. Çok kuş ürettiğin zaman satmak zorunda kalıyorsun. Sattığın zaman da ne oluyor? Piyasa düşüyor abi. Yani piyasayı düşürmemek lazım. Evet dostlar, arkadaşlar, şöyle yarım saatte TikTok'ta yayın yapalım abi. Yarım saatte TikTok'ta yayın yapalım. Oradan da kapatır gideriz abi. İstirahatimize bakalım. Şimdi TikTok'ta bir yarım saatte TikTok'ta yayın yapalım abi. TikTok'a geçiyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi geceler arkadaşlar.